Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bildiğiniz gibi öğretmen atama sayısı açıklandı ve şimdi bizler öğretmen atama takvimini bekliyoruz. Ama ek öğretmen atamasını merak ediyoruz açıkçası. Çünkü 20.000 öğretmen ataması bizim talebimizden çok çok az bir sayıydı. Ek öğretmen ataması yapılacak mı? Bu sorunun cevabını bulmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu merak ediyoruz. Arapça öğretmen arkadaşlarımız MEB Personel Genel Müdürü Ömer İnan Beyefendi ile bir görüşme gerçekleştirmişler arkadaşlar. Ve sordukları soruların içinde ek atama ile alakalı sorular da var arkadaşlar. Bizim kardeş kanalımız Hayat Hocam kanalı bununla alakalı bir video paylaştı arkadaşlar. Ben açıklamalar kısmıyla videonun linkini ve videomun sonuna da bu videoyu bırakacağım arkadaşlar. Siz de bu videoyu izleyerek ve inceleyerek Arapça öğretmen arkadaşlarımızın MEB Personel Genel Müdürü Ömer İnan Beyefendi ile yaptıkları görüşmede hangi soruları sordukları ve hangi cevapları aldıklarını görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar 2020 yılında öğretmenlerden kaç kişi emekli oldu? Bunların bilgisini size vereceğim arkadaşlar. Rapora göre 2020 yılında 13.389 öğretmen emekli oldu. 1632 öğretmen ise ölüm, istifa ve benzeri nedenlerle bakanlıktan ayrıldı. Emeklilik ve diğer nedenlerle bakanlık kadrolarından 2020 yılında ayrılan öğretmen sayısı 15.021 olarak gerçekleşti. Evet arkadaşlar, bu veriyi elde ettik. Bu veri ne işimize yarayacak peki? Eğer ek bir atama olursa, ki inşallah olur, bizler olması yönünde ümitlerimiz var. Bu sayının önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü 15.000 zaten 20.000 alımda 15.000 emekli olmuş zaten arkadaşlar. Yani kadro ihtiyacı artarak devam ediyor. İnşallah atama sayılarında istediğimiz sayılara ulaşırız. İnşallah ek atama olur diyelim ve bu temennilerde bulunalım. Size son dakika haberlerine ulaşmak için Dalgalı Matematik kanalımıza abone olup bildirimler açmayı lütfen unutmayın. Sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.